Sağlığım İçin Her Şeyin bu bölümünde kişiye özel tüp bebek tedavisini tüm yönleriyle ele alacağız. Bize bu konuda İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Hande Akbaş bilgi verecek. Sevgili izleyiciler, eğer sizler de bir bebek sahibi olmak istiyorsanız ancak geçen zamanda belki de uygulanan çeşitli tedavilere rağmen hala bir bebek arzunuza kavuşamadıysanız acaba kişiye özel tüp bebek tedavisi nedir konusunda lütfen bu yayınımızı dikkatle dinleyin. Sorularınız için de iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi kişiye özel, hastaya özel tüp bebek tedavisi. Buna geçmeden önce, çünkü çok güzel ve bir konu anlatmak istediniz. Ben çok teşekkür ediyorum bu seçiminiz, öneriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle tüp bebek yöntemi nedir? Tüp bebek tedavisi kimlere önerilir?
Tüp bebek çift evlendikten sonra korunmayı bıraktıktan bir yıl içinde eğer gebe kalamamışsa, düzenli haftada 2 ya da 3 kere düzenli cinsel ilişkiye rağmen, bebek istemelerine rağmen gebe kalamamışsa o zaman artık araştırmalar başlayıp bize geliyorlar ve bunun sonucunda da neden olamadığını, işte yumurtada mı sorun var, spermde mi sorun var, rahimde mi ya da kanallarda mı yumurta ve spermin, bunu anlayıp gerekirse bebek sahibi olmak için yumurta ve spermi laboratuvar şartlarında dölleyip anne rahmine yerleştirme olayına tüp bebek diyoruz.
Şimdi bu tabii tüp bebeğin hani klasik tanımı.
Evet.
Bir de bugünkü programımızın konusu olan kişiye özel, hastaya özel ya da ben şöyle diyeyim çifte özel aslında tüp bebek tedavisi var. Ne demek bu kavram?
Esasında Esra Hanım, artık biliyorsunuz bütün dünyada her türlü hastalığın tedavisi kişiye özelleşmeye başladı. Çünkü insanoğlu sadece bir yumurta ya da sperm değil. Yani biz doktorlar bir noktadan sonra hastalık neredeyse oraya odaklanıyoruz. Ama sistemsel olarak bütüne bakmanın çok önemli olduğunu artık bütün dünya karar vermiş durumda. Tüp bebek hastaları için de bu böyle. Yani size iyi gelen bir yumurta büyütücü ilaç bana iyi gelmeyebileceği gibi size çok iyi gelen bir tedavi yöntemi bana aynı sonucu vermeyebilir. Dolayısıyla eğer ilk deneme ise tabii ki hani belli standartlarımız var. Ona göre bir tedavi yöntemi belirliyoruz ama özellikle tekrarlayan tüp bebek başarısızlığıyla gelen o kadar çok hasta oluyor ki bunlarda maalesef dosya çok kalın oluyor bu hastalarda, bu çiftlerde ve ben çok üzülüyorum. Dosya kalınlaştıkça maddi manevi yıpranmış oluyor bu çiftler.
Ve bunlara en özel tüp bebek tedavisini kişiye özel bakmak lazım. Bunlar neler? Bir defa kadın geldiği zaman sadece hani yumurta sayısı kaç? Şimdi hasta geliyor bana diyor ki hocam sağ tarafta şu kadar yumurtam varmış, bu kadar yumurta. Bunlar önemli değil esasında. Tabii ki bunlar önemli ama tek başına yeterli değil. Yanlış söylemeyeyim. Yani bütünsel olarak baktığımda acaba bu hastanın herhangi bir altta yatan sistemik hastalığı var mı? İşte tansiyonu, guatrı, biliyorsunuz iç organlar tamamen birbirleriyle etkileşim halindeler. Benim sadece yumurtalığımın az çalışmasına sebep olan tiroid bezimde bir hastalık olabilir mi? Evet olabilir. O zaman buna ben bakmadığım sürece ya da süt hormonum o kadar yüksektir ki bu bir şekilde atlanabilir ve beynimden salgılanan bir adenom dediğimiz işte iyi huylu bir tümörsel yapıyı teşhis edip sadece bunu tedavi ettirmekle bile hastaların kendi kendine daha tüp bebeğe gitmeden gebe kaldığı çok hastam var benim. Dolayısıyla bütünsel olarak bakmak, hastayı böyle bir adeta dedektif gibi bıdık bıdık her şeyini inceleyerek tedaviye almak çok önemli.
Peki, şimdi erkekleri de biraz konuşalım.
Kesinlikle erkek de öyle incelenmeli.
Erkeklerde de değil mi bir takım problemler çıkabiliyor?
Kesinlikle.
Onun için belki de hani kişiye özel, hastaya özelden, hani ben o yüzden acaba çifte özel tüp bebek tedavisi yaklaşımı daha doğru mu?
Kesinlikle. Ben tabii kadın hastalıkları doğum uzmanı olduğum için bu konuda konuştum ama aynı şekilde erkek de geldiğinde mesela bize sadece spermiyogram getiren çiftler oluyor ve diyor ki hocam benim hiç spermim yokmuş.
Tabii.
Halbuki sonrasında işte bir takım hormonlarını araştırdığımızda beyinden bazı hormonların eksik salgıladığını görüp ona sadece bir takım iğnelerle sperm üretebiliyoruz. Ya da işte bir şekilde beyefendinin hiç bakılmamış ama idrar torbasına geri kaçan spermleri var.
Hı hı.
Dolayısıyla onu idrar torbasından alabiliyoruz. Yani bunların yine bizim kliniğimizde üroloji uzmanlarımız var. Androlog, özellikle tüp bebek konusunda deneyimli arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Bunların da fikrini alarak birlikte paralel yönelim, yani multidisipliner yaklaşım her alanda olduğu gibi biz tüp bebekte de çok önemli.
Bu peki kavram kapsamında uygulanan tedaviler, kişiye çifte özel uygulanan tüp bebek tedavileri, çiftlerin sağlıklı bir bebek kucaklarına alma oranını, başarıyı ne kadar arttırıyor?
İhtimaller artıyor tabii. Tabii altta yatan şey de çok önemli.
Tabii.
Özellikle mesela bazen kötü embriyo gelişimi olan hastalar oluyor. Diyor ki benim embriyolarımda sıkıntı varmış.
Hı hı.
Bunda kullandıkları ilaçlar bile bazen embriyo gelişimini o kadar etkiliyor ki artık ilaçsız tüp bebek dediğimiz yöntemler var.
Hı hı.
Yani hakikaten biz iyi niyetle bilmeden verdiğimiz bir takım ilaçlar var olan azalmış yumurtaları daha yorup ondan alacağımız verimi düşüren hastalar var. Bunlarda apayrı tedaviler uyguluyoruz. Dolayısıyla yani bu moralini bozmamaları lazım. Tabii deneme sayısı arttıkça hakikaten psikolojik olarak çok etkileniyorlar ve çok haklılar.
Hı hı. Doğrudur.
Ama bundan sonrası için en azından yapılmamış şeyleri bulup öylelikle hastaya ümit olan benim doğurttuğum çok hasta var. Yani en az bu 2-3 kat şanslarını arttıran bir durum.
Aslında bu da çok çok önemli. 2-3 kat şansın artması dediniz, %200-300 artması diğer deyişle.
Evet. Evet.
Şunu sormak istiyorum. Şimdi elbette kişiye özel tüp bebek tedavisinde önce alttaki nedeni buluyorsunuz.
Evet.
Sorun nedir? Ona göre hedefe yönelik, o soruna yönelik bir tedavi uyguluyorsunuz. Bu tedavilerde uyguladığınız başlıca yöntemler neler? Bir takım destek tedavileri de var mı?
Kesinlikle. Bir defa öncelikle mesela embriyo, şimdi tüp bebekte başarı için iki şey çok iyi olmalı. Bir embriyo, iki rahim.
Hı hı.
Yani endometrium dediğimiz bebeği yerleştirdiğimiz yer. Şimdi rahim kısmında bazen atlanan çok şey oluyor. Belli bir kalınlıkta değilse rahim, ona ne kadar iyi bir embriyo verirseniz verin tutunmuyor. Dolayısıyla bunu azaltan neler var? İşte geçmişte herhangi bir cerrahi operasyon geçirdi mi, geçirmedi mi rahmine?
Hı hı.
Geçirdiyse önce rahim filmi çekip bu tür herhangi bir sekel kaldı mı, rahmini etkileyen bir durum oluştu mu onları görebiliyoruz. Onun dışında eğer ki bir patoloji saptadıysak, işte ufak yapışıklıklar, yer kaplayıcı miyom, polip gibi lezyonlar, o zaman kamerayla rahmin içine giriyoruz.
Hı hı.
Cerrahi yöntemler devreye giriyor yardımcı olarak. Histeroskopi diyoruz, gerekirse göbekten girip laparoskopi yapıp tüpleri değerlendiriyoruz. Bunların sonucunda da bir takım onun dışında da mesela embriyoda genetik tanıya gidiyoruz. Embriyolarda genetik tanı artık sadece hani özürlü çocuğu olan ya da genetik sorunu olan çiftlere yapmıyoruz. Devamlı olup başarısız tüp bebek denemeleri olan hastalara da PGT dediğimiz yöntemle, yani embriyolara genetik olarak bakarak onların tutunma şanslarını arttırıyoruz kesinlikle. Artık günümüzde işte PRP'ler, egzozom tedavileri falan kullanılıyor. Onlar rahmin iç kalınlığını arttırıcı bir takım etkileri var. Dolayısıyla burada kişiye özel derken sebebi bulup onun şansına orada ne tür bir değişiklik yapabiliriz, neyi giderip bu gebeliği sağlayabiliriz, onlara bakıyoruz.
Şimdi aslında tüp bebek tedavisine tabii yardımcı yöntemler de gelişmiş durumda son yıllarda.
Kesinlikle.
Size şunu sormak istiyorum. Peki çocuk sahibi olamayan çiftler, tedaviye için size gelen çiftler, bu geniş yelpazenin tedavideki farkında mı? Ya da şöyle mi yaklaşıyorlar? Yani hastaya özel tüp bebek tedavisi yerine duydukları bir yöntemin kendilerine de uygulanmasını mı istiyorlar?
Evet.
Biraz hani doktor hanım işte benim komşum da çocuk sahibi olmuyordu. Doktor ona şu yöntemi uyguladı.
Bu iki tip hasta grubunu görüyoruz.
Hı hı.
Genelde mesela dediğiniz gibi işte Ayşe, Fatma arkadaşı ya da şu bunu yaptırmıştı, ben de bunu istiyorum diyor. Bu pek iyi olmuyor.
Hı hı.
Genelde başarı şöyle oluyor Esra diyor. Mesela çift geliyor, hocam bizim böyle bir denemelerimiz oldu, bakar mısınız? Dosyaya bakıyoruz ve sonra teslim olup hani siz ne diyorsanız, madem ben doktor olarak kime gittiysem ona güvendim demektir.
Evet.
Onda kalıp onun yöntemleriyle, yani çünkü size iyi gelen şey kişiye özel, yani size iyi gelen şey bana iyi gelmeyebilir.
Mesela hasta diyor ki işte benim rahmim şöyle şöyle işte arkadaşına gitmiş, rahmin içinde bir şeyler yapılmış ama onun rahminde gerçekten sorun var, o hanımefendininkinde yok. Yani herkesin kendi patolojisi olduğu için, kendi hastalığı olduğu için sakın etrafı dinlemesinler.
Evet.
Birine güvensinler, bir hekim arkadaşıma ve ona teslim olup onun ne öneriyorsa o şekilde ilerlemeleri gebelik açısından onlar için en iyisi olacaktır.
Bir de şimdi şunu da sormak istiyorum. Mesela çok sık doktor değiştirmek, merkez değiştirmek de herhalde doğru değil. Yani belli bir yere kadar gidebilirler.
Hı hı.
Hekimin yaklaşımı, ekibin yaklaşımı da burada çok önemli. Ya da bir iki kere denediler olmadı, tamam değiştirebilirler. Ama daha her şey yeni başlamışken doktor değiştirmek herhalde çok doğru değil. Çünkü biraz da tüp bebek tedavisi alanı biraz medyadan baktığımızda fazla reklam, tanıtım ve biraz da abartı olaylarının da ön plana çıktığı bir yol oldu.
Ben hep söylüyorum çevreme, yakınlarıma, siz de vesile oldunuz, sağ olun. Bir defa reklam yoluyla, sosyal medya yoluyla doktor seçmemek lazım kendimize her alanda.
Evet. Hı hı.
Çünkü burada önemli olan şey meslektaşlarımızın aldığı eğitim. Bu eğitimden sonra birine güvensinler ve o doktorda kalsınlar. Devamlı dolaşmak onları her seferinde başa döndürecek. Çünkü sizin istediğiniz bir testi ben beğenmeyebilirim, tekrardan isteyebilirim. Bunlar hem maddi olarak hem de manevi zaman kaybı açısından hastayı çok yoracak şeyler. Bir kere başarı maalesef %100 olamıyor tüp bebek her zaman.
Hı hı.
Yani ben şu doktora gittim, illaki ilk denemede gebe kalacağım gibi beklenti hem o meslektaşlarıma hem de hasta açısından böyle bir beklenti hayal kırıklığı olacaktır. Dolayısıyla benim önerim ilk 3 denemede aynı doktorda kalabiliyorlarsa bu çok önemli. Çünkü hem o doktor arkadaşım da yumurta ve sperm ve embriyo kalitesi hakkında ciddi bir bilgi sahibi olacak. Bazen çünkü maalesef deneme sonunda görebiliyoruz.
Doğru.
Yani mesela sperme mikroskop altında bakıyoruz Esra Hanım. Az çok kabataslak herhangi bir sorun var mı söylüyoruz. Ancak yumurta böyle değil. Yumurtayı ancak büyütüp ilaçlarla belli bir boyuta getirdikten sonra uyutarak kadını tek tek biz iğneyle topladığımız için yumurtayı ancak tüp bebek tedavisi sırasında görebiliyoruz. Bazen öyle kötü yumurtalarla karşılaşıyoruz ki dönüp esasında tüp bebek tedavi tanı yöntemi oluyor. Diyoruz ki sizin maalesef gebe kalamamanızın en büyük sebebi embriyo kalitenizin düşük olmasıymış diyoruz. Benim o yüzden hastalara önerim 1, 2, 3 denemede sebat edip inşallah zaten hani ilk 3 denemede eğer çok ciddi bir sıkıntı yoksa %60-70 gebelikle sonuçlanıyor, başarı oluyor. Ama sonrasında 3 tane negatif varsa tabii ki ikinci bir görüş almak daha iyi olabilir. Ama hep söylüyorum hani sakın bir kere olmadı ben işte şuraya gideyim, gidebilirler tabii ki ama o zaman her seferinde başa döndüklerini ve daha vakit kaybettiklerini bilsinler.
Kişiye özel tüp bebek tedavisini konuştuk. Şimdi tabii ki Türkiye dünyada tüp bebek tedavisinde nerede?
Herhangi gelişmiş bir ülkede geliştirilen yeni bir yöntem, başarı oranları Türkiye için de geçerli mi? Ve Türkiye tüp bebek tedavisi için hastalar geliyor. İki soruyu aynı anda soruyorum. Hastaların da Türkiye'yi tercih etme nedenleri nelerdir tüp bebek için?
Bu konuda da ülkemle gurur duyuyorum. Gerçekten tıp alanında, yani ben Amerika cephesini biliyorum. Bir dönem orada çalışma şansım oldu ama hep söylediğim bir şey var. Oradan daha geri değiliz. Hatta teknik olarak da hakikaten çok iyi laboratuvarlar var. Oradaki kullanılan bütün sistemleri ülkemizde de kullandığımızı söyleyebilirim. Keza bir takım regülasyonlar yüzünden yurt dışında mesela işte Almanya'yı biliyorum hastalarımdan. Mesela hemen toplandıktan sonra ertesi gün daha embriyonun gelişimini göremeden embriyo hakları adı altında o embriyoyu anne karnına transfer ettiklerini biliyorum. Ve o zaman da tabii mesela embriyonun gelişimi duruyor ve yaşamayan bir embriyoyu vermiş oluyorlar. Bütün bunlar ülkemizde çok daha Sağlık Bakanlığı'nın güzel regülasyonları sayesinde çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Kesinlikle Amerika ve Avrupa'dan geri olmadığımız gibi bence daha iyiyiz. Ayrıca orada alınan rakamları da biliyoruz. İnanılmaz pahalı. Hani maddi olarak da hastaları daha az yoran ve daha sonuca giden, böyle nokta atışı yapılan ülkemiz açısından tüp bebekte gurur duyuyorum.
Daha çok hangi ülkelerden geliyorlar?
Kuzey Avrupa ülkeleri işte orada biliyorsunuz Türk genelde yani yabancı olanlar referansla geliyor zaten, işte Amerika'dan hastalar. Avrupa'da daha çok Türkler olup da işte buradan ülkemizden gidip orada yaşayan hemşehrilerimiz geliyor. Onun dışında Avrupa'da Almanya, İspanya, Hollanda, İsveç, bazen şeyde mesela Doğu'da işte Özbekistan, Türkiye Cumhuriyetler, işte Azerbaycan, bunlardan çok hastamız geliyor. Zaman zaman Afrika'dan da gelmeye başladı şu aralar.
Evet.
Onların çok hani ülkelerin ismini söyleyemeyeceğim şu anda ama Güney Afrika'dan da böyle hastalar yavaş yavaş gelmeye başladı.
Evet.
Daha çok da bir referans da oluyor ama ülkemiz bu konuda çok iyi olduğu için bence gelmeye de devam edecekler. Başarı açısından da etsinler zaten.
Operatör Doktor Hande Akbaş, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hastaya, kişiye ya da daha başka bir deyimle çifte özel tüp bebek tedavisi konusunda bilgi verdiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler, eğer sizin de sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.